Her bayram gelirim bu kabristana. Burada bir başka güzel çiçekler, bir vadi uzanır boylu boyunca. Kaç ömür sessizce akar ırmaklar, kaç bahar açar da bütün goncalar, yeşile boyanır iklim bir anda. Burada kuşların en güzel beste, lakin duymayacağım kaç vakit sonra. Kaç vakit bilmem ki ziyaretçiyim, belki de mezarım bastığım toprak. Kaç vakit sonrası ben gireceğim, usulca burada meçhul mezara. Nasıldır ahvalim bilmeyeceğim.